Oo, en sevdiğim haritalardan biri.
Of.
Oyunun bundle'ları güzel.
Ama
Üzerine biraz koyup bundle'lardan birer tane alabilirsin.
üstüne biraz ekledik mi?
Şöyle üstüne fındık misali biraz bundle.
Evet sen biraz bekle aynen. Aynen. Ben de olmasam mı ya?
Luggage hall.
Hep bozuyorlar aletlerimi. Çok üzülüyorum. EMP bombası deyince o kadar üzülüyorum ki.
Çok üzülüyorum.
Bandit ol ya, bandit değilsin, boşver.
Bandit.
Ama silahını çok seviyorum Bandit'in. Yani elektriği boşuna koyuyorum gibi hissediyorum kendimi. Çünkü hemen gidiyor elektrikle.
Abi sen şey koy, ortaya bir yere koy. Böyle random.
He.
Yani öyle işlevsel çünkü hani duvar kenarına atıp bozabilirler ama ortaya atsan ortaya atmıyorlar hani şey EMP'leri.
Abi EMP de o kadar geniş ki. Anasını satayım, nereye koyarsam koyayım bozuluyor benim Bandit'in şeyleri.
Bir drone gitti.
Bu. Arkandayım. Senden geçen drone'ları da ben alayım da.
Koş. Şunu şuraya
Buraya bir tel.
Üst kata kim çıkıyor?
yapalım.
Ben çıkıyorum, ben çıkıyorum.
Buraya bir tel.
Tamam.
Stres yapma, ben çıktım.
Şunu şunu.
Abi ne kalabalık olduk.
Abi bağırma lan.
Öbür taraftan girmişler.
Ben çıkıyorum.
Üst kata ben çıktım.
Tamam çık. İçliklerimizi alalım. Bak Şefik al onu.
Tekli değil mi? Bomba değil mi?
Allah. İyi onu.
Tek bomba mı?
Heh.
Hı hı.
Drone var.
Diğer üst kat diğer. Drone.
Kalkan istediğiniz bir yer Mete abi şuraya mı koyayım, bir ileriye mi koyayım?
Bir tane drone aldım ben.
Abi buraya buraya. Buraya.
Ben iki tane aldım. Üç.
Biraz öne koy bura. Şeye vursunlar abi. Biraz öne git. Heh. Ha, kapkana çarpsın.
Çarpacağını sanmam.
Hmm.
Güncellemede değiştirdiler.
İki drone aldım.
Yok abi ama tam dibine koyarsan çarpmıyor. Bunda adam illa bir adım atacak yeri kaldı burada.
Bir drone kaldı o zaman.
Hadi bakalım.
Oo, bitmiş, süre bitmiş. Koş koş koş.
Reinforce istediğiniz yer var mı?
Yok.
Arkayı kapatalım mı burayı?
Kapatıyorum ben.
Şuraya biri delik açmış da kapatmayayım dedim. Adilik olmasın diye.
Kapatma hadi kapatma. Orada delik açtıysa adam bayağı <laughs> uğraşmış gibi.
Herakles açtı ama onun ilerisini reinforceladım ben. Orayı değil de.
Şimdi depodan giren galiba gelecek bir ses duydum ama.
Ben elektriklerimi buraya vereyim ya, dur. Ben şu şeyde
Kokpit mi oluyor deponun ilerisi?
Eray ha elektriği vermişsin tamam. Aa, Eray o kalsın lan.
alıyorum abi elektriği. Kalsın mı?
Kalsın kalsın o kalsın abi o kalsın.
Peki nasıl istersen canım. Tamam canım.
Bu arka tarafın önü mü şeydi?
Heh.
Ya da alayım biraz şeye koyacağım dur.
Çok iyi tarif edemedim.
Kargo tarafı arkada kalıyor.
Şu
Kıç tarafında kalıyor.
ha tamam. Kokpit o tarafta değil. Sanki oradan bir ses geldi de kameraya. Kırılma
Kargo
Dur ben
sesi.
sende.
kokpite bir bakayım.
Tamam, ben o zaman şey diyeyim abi. Cargo hold'dayım.
Tamam.
Şimdi ben oradaki kameradayım. Şefik
Kokpitin kamerası kırılmış.
Aynen kokpit tarafından geliyorlar.
sana gelen giden yok. Abi sana gelen giden yok.
Tamam. Ha sen cargo hold'da mısın?
Sana Cargo Hold'un kamerasındayım.
Tamam, ben de.
Bak sen öyle yapabilirsin zaten. Sen de mi kameradaydın?
Ha, ben de oradayım bak.
Ha çok pardon tamam ben de şeyden bakıyorsun sanıyorum.
Nasıl?
Hop önden drone geldi.
Yok yok, kapattım orayı.
Cihazım var ya. Mete dikkat et abi rastgele.
Şuradan drone geldi.
Mete rastgele sıkabilir, dikkat et ne olur.
Mete abi sağ tarafta mı duracaksın, sol tarafta mı? Ben de ona göre...
Sol.
Tamam. Ben sağdayım o zaman.
Hop. Kurşun yiyoruz.
Aa burası neresi ya?
Hiç ses yok abi bu tarafta.
Soldan sıkıyor.
Hı hı.
Ha burası şey lan, tamam.
Sledge orada.
Mete.
Sledge ve Montaigne orada.
Aman Herakles düştü.
Birini yaraladım. Sledge'i yaraladım. Sledge'i yaraladım. Yerde yatıyor.
Kaldırdılar mı?
Yalnız yanımdan kurşun delikleri var abi.
Kaldıramaz.
Yani rastgele ölebilirdim ben galiba içeride.
Onun arkasında biri daha var. Burak görebiliyor musun?
Hı hı.
Yerde biri var. Biri spotluyor beni.
Oo.
Beni aldı.
Sledge'i kaldırmışlar. Sledge. Oha. Biri kill, biri benim killimi yedi.
Çok iyi, çok iyi.
Aslında adam işaret... Oo.
Bas bas. Yürü be Herakles.
Arka tarafı hala boş.
Nereden öldü? Oradan mı öldü?
Eş burada.
Tamam. Sıkıntı yok. Abi pozisyonu ver. Benim pozisyonum çok iyi.
Bir bana el at. Bir bana el atın.
Ben mi el atayım? Abi el atamam şu an. Abi vallahi el atamam.
Atarsın, geliyor adam.
Abi gelsin ben onu vururum her türlü. Azıcık ilerlesin ben onu vururum.
O zaman
Bana doğru gelsene Mete. Bana doğru gel abi. Bana doğru gel. Tamam gel.
geçerken vurabilir beni.
Oğlum bana doğru gelseydin ya.
Geliyorum işte. Şimdi kaldır beni. Burada kaldır.
Heh.
Burada kaldır. Geliyor, flash attı.
Tamam canım. Tamam.
Kaç.
Hadi oradan bir kafa göster hadi. Ben de buradan delik açtım bakıyorum.
Okey.
Arkanız bende.
Şeyi aldım. Ha, okey.
İşte bu kadar.
Vay be.
Uf, son kill'i izler misin? İzler misin?
Harikayız gençler.
Bak kurşuna bak.
Harikayız.
Kafaya girişine bak.
Hemen bakıyorum.
Bak.
Oh.
Gamepad'le olay bu hocam.
Vay be. Adam gamepad'le oynuyor ya.
<clears throat>
Bu arada belirtelim, aim assist yok oyunda.
Joyce.
Evet doğru.
Ha yok tabii.
Evet evet.
Doğru doğru, aim assist yok.
Ha bunu da
Konsol mu bu?
komutana söylersen. <laughs> Şefikçi bunu da komutana belirtirsek hocam.
Komutana buradan iletiyoruz.
Aim assist'tir ya o diyordu da ondan.
Bir şey değil mi? Bak bak aramızda kalsın. Komutan bazen bize kızıyor.
Aa.
Oyuna konsantre olmuyoruz diye böyle ölüyoruz falan böyle.
Abi Eray da kızıyor bize.
Kapat çıkalım o zaman falan diyor yani.
Yani Eray da yapıyor. Abi bir susun artık falan yapıyor Eray da.
Yok kızmam da <laughs> arada diyorum öyle evet.
Ya bırak şimdi.
Böyle şey yapıyor abi.
Susun oğlum artık diyor. <laughs>
Susun falan diyor mesela, konuşmayın diyor. Bir de öyle bir baskı kuruyor ki abi.
Aa Bodrum almamışlar diyecektim ki Bodrum almışlar.
Adam öldür diyor, öldürüyorsun falan bir anda yani adamın <laughs> komutuyla.
Sık lan artık.
Ah be bulamadım.
Aa.
Şey abi aynı yerde işaretleyemedik.
İşaretleyemedik. Evet peki.
Abi bir castle var gördüm.
Mete üst kata çıkarsana drone'unu kaybetmediysen.
Abi dur, adam kapıda.
Mete sen Burak sen üst kata çıkarsana buradan aynen. Heh.
<coughs> Eyvah.
Tamam burada tut abi bir süre.
Abi smoke var.
Mete'nin kaçışı.
Gördün mü kaçışımı?
Aa bak biri üst katta bak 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 ne yapıyor?
Evet evet.
Ne yapıyor? Kimdi o?
İndi aşağı.
İndi
İndi indi.
Aşağı indi.
aşağı. İndi aşağı tamam.
Bakalım bir daha çıkmasın. Drone gördüm ondan inmiş olabilir.
Yani aynen.
Kapıyı kırdı abi adam.
Biohazard container location unknown.
Dışarı bakmasın oradan.
Find the biohazard container.
Aynen, bir dikkatli olun.
Bu gençler tavanı yapmadılar sanırım.
Hı hı.
Ben o zaman üste çıkıyorum.
Bu çanta nereden geldi ya?
Balyozumla vurayım.
Kapı kırıldı. Kapıyı kesiyor.
Nerede ki?
Orta kapı.
Abi
Hangi İşaretlesene hemen.
Metalin olduğu taraf.
işaretlesene bir ya.
Aa, kapanmış.
Şu an kanadındaki kapı mı? Şurası mı?
Yok abi, kapıyı kapattı.
Tam tam. Kırmıştı, kapamış.
Yani burada birisi var demek, öyle mi?
Şimdi...
Abi o nereye gitti ya?
Aa, vurdu beni. Eray Arkan, Eray. Eray Arkan kapıdan çıkmış.
Hangi alt üst?
Hemen söyleyeceğim.
My Telvis.
Alt, alt, alt abi. Alt mı lan bura?
Kargo mu?
Benim drone'umun gördüğü yer nere? Abi direkt kargo kapısı var ya, merdivenden yukarı çıkart dedin drone'u.
Burası işte kargo, bu mu?
O kapı. Heh, o kapıdan vurdu beni. Smoke. Dışarı çıktı ve vurdu. Abi bu işte.
Şu kapı değil mi?
Aynen.
Bu kapı mı?
Herakles'in sağındaki kapı abi. Sağ aşağı.
Tamam.
Herakles'i görüyorsanız sağ aşağısındaki kapı.
Ha şu.
Herakles de gitti.
Nereden vurdu onu?
Smoke vuruyor ya. Smoke içeride roam.
Onu içeriden vurdu sanırım.
Aynen roamlayıp vuruyor smoke.
Ben bir drone attım. Drone aşağı düştü, çok güzel.
Biri pompalıyor. Güzel Şefik, harikasın.
Birini aldım.
Tamam, Şefik smoke aldı abi. Gerisi aşağıda herhalde. Girin aşağıya. Güzel Eray.
Ah be, harcadım bunları boş yere. Çok saçma oldu ya.
Kaçtı mı lan o? Arkadan birisi gelebilir.
Ben buradayım. Beni görebilirsiniz. Buraya kadar girdik.
Tamam.
Delebiliyor muyuz üstü? Açık mı bırakmışlar?
Eray açtı bir yere ama. Eray'ın yanındaysanız.
Dur. O kapı açıksa geliyorum ben.
Bence Burak'la buradan inin abi. Buradan inip sağdan zorlayın. Ana kapıdan.
Ha, burası açık.
Şefik orada solda kalkan var. Kalkanın arkasında biri var.
Burada mı?
Ha bak, baktığın yerde kalkan var. Onun arkasında biri vardı.
Ben aşağı iniyorum gençler.
Abi çok gereksiz.
Burayı castle'lamışlar.
Tamam.
Sende şey yok mu? Ha, yapıştırsan ayağını görür.
One OpFor remaining.
Çok iyi be Burak.
Harcadım ya.
Tamam, Frost kaldı abi, tek şey yapmayın.
Burada mı acaba? Atlasam mı?
Ben bilmiyorum, drone'unuz var mı?
Şu C4'e bir bas abi. Ha. O bence solda. Solda rehine oluyor ya bu haritada.
Şurada değil mi?
Bence o tarafta abi.
Hı. Abi çok
Ya da kalkanın arkasında da mı olabilir?
aşağı atlasam aslında, atlayayım mı şöyle karşıya? 3'e 1'iz. Gireyim mi?
Bir.
Dalıyorum be.
Dal.
Secure the bomb.
Şefik abi çekil oradan. Şefik abi.
Ah solda, ileride sağda hemen.
Ha, Şefik orada.
Şefik abi çekil oradan.
Dediğim tarafta, benim girdiğim tarafta.
Patlatacağım.
Bak orada, ha orada, orada.
Oradan kurşun geçmiyor mu ya?
O görmedi seni. Aha hadi be.
Ah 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 ya abi reload yapmadım. Köşede.
Burak öbür tarafa atlamış olabilir.
Atladı
Atladı.
Burak sağa atlıyor.
atladı. Atladı git.
Burak geliyor. Hele oha.
Yürü be. Adam aradan gördü be.
Oha.
Çok iyiydi.
Çok temiz vuruştu.
Oradaki ipler oynamadı abi. İpin içinden geçirdi oradaki filenin içinden.
Aynen. Adam fileye değdirmeden basket attı ya.
Evet abi.
Hiç sorma, deli misiniz yemin ediyorum.
Helal olsun.
Çok iyiydi. Adamın orada olduğunu biliyordum ama öldüremedim.
Şu an Burak sandalyesiyle birlikte göğe yükseliyor bak.
Abi dün yaptığım noobluklardan sonra Eray abi bana öyle çemkirdi ki.
Şey diyelim. <laughs> Ayıp.
Adam gibi oyna artık ya.
Yeter be.
Meeting mi alalım, burayı mı alalım?
Ben abi şey dedim. Executive bedroom dedim.
Tamam.
O hangisiydi ya?
Bilmiyorum, savunabilir miyiz? Savunabilir miyiz?
Ora nereye lan?
Dur bakayım.
Ama
Yatağın yan yattığı yer mi?
Bu şey yatağın
evet.
Ha.
Aha.
yan yattı.
İyi tutarız
Evet o zaman.
Yalnız Glaz, abi Glaz'a dikkat edin ne olur.
oraya.
Kesinlikle.
Abi.
Glass kanadı çıkacak hocam. Net.
Ya yanlışlıkla mute aldım ya. Smoke alacağımı. Olsun. O da bir şey.
Ben şuraya bir elektrik vereyim, onu söyleyeyim.
Kardeş onlar.
O da cam.
O da can hocam. Şuraya bir kalkan alırım ben. Tam şuraya.
Şu reinforce'ların ortasına koyarsın Şefik abi.
Bu kim? İçliklerin üstüne basan. Yuh abi biz bunu giyiyoruz ya.
Bir tane reinforce'u bana harcayın ne olur.
Tamam.
Gelsene benimle Burak.
Alamadım ya. İki drone var. Biri sağımda, alacağım onu. Aldım.
Şu duvara. İşaretlediğim duvara abi.
O.
Uf öyle bir drone vurdum ki. Yok öyle bir şey yani.
Şimdi benden bir şey isteyen var mı?
Abi kalkan olandan şuraya kalkan istiyorum ben.
Kalkanım yok.
Tamamdır Burak'cığım.
Ben yerlere mute koyuyorum abi.
Hı hı.
Random.
Abi bence onları şeylere koy.
Adamların geldiğini söylesinler.
Reinforce'ların ortalarına koy.
Tamam, iki tane dışarı koydum. Vurduklarında şeyi anlarız diye.
Burak neredesin Burak? Şuraya bir kalkan atsana şuraya.
Odadayım.
Ben de bu odadayım, tamam mı?
Çok tehlikeli ama hadi bakalım.
Arka tarafınızdayım. Böyle Glaz var mı?
Anlayacağız şimdi Burak ölmezse.
Hı.
Aynen olsun.
Şu kapıyı niye kapayalım mı? Yetişir miyiz? Kapıyorum.
Glaz yok ya. Uçan kanadında Glaz yok, onu söyleyebilirim.
Kapadım.
Okey.
Uçan kanadında Glaz yok.
Bu sesler Glaz'ın sesi değil mi?
Aa, kokpitte biri var.
Pompalı.
Üst katınızdan geliyor. Üst katınızda birisi.
Aa, bakın sesi de olabilir bu.
Aa burada.
Aha.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Herakles iki kişi var orada, dikkat et.
Ben buraya delik açtım ama pek benim taktiğim değildir.
Herakles gitti.
O taraftan geliyor. Önden geliyor beyler. Hepsi önden geliyor.
Bak. Uf.
Senin orada mı?
Yok yok yok.
Tepedekine koyarım böyle nitroyu.
Sizden geliyor. Sizden geliyor.
Ha tamam. Tamam.
Tepedekine çakarım nitroyu böyle. Tepedeki gitti hocam. Şurada kim vardı gitti.
Montaigne var.
Burayı kapatayım ben.
Montaigne var.
Şu tepeyi açan gitti. Ha baka almışım ben. Okey.
Hı hı.
Şşş.
Hop.
Sizden geliyorlar.
Sledge gitti.
Harikasın. Montaigne geliyor bak, Montaigne.
Montagne.
Montagne.
Benim taraf bomboş.
Senin taraf arka taraf mı?
Aha, evet arka taraf oluyor. Tekrardan bakıyorum.
Şimdi ben.
Benim kameradan çıktılar.
Bomba elde.
Aynen. Açtılar burayı. Aldım birini.
Şuradan gelen var. Çok iyi. Ha, Montagne gitti.
Ya ama ben de para verdim. Bana da bırakın.
Sanki oradaydı ya. Tamam, Mete aldı orayı.
Thatcher Thermite de orada.
Burada burada geliyor. Yukarı mı çıktı? Yukarı çıktı galiba.
Rushlayayım mı? Rushlayayım mı? Rushlayayım mı?
Yürü be.
Yürü be.
Ateş.
Rush B.
Allah Allah Allah
Bas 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 bas.
Başlamadık ya.
Allah Allah.
Nerede olduğu belli değil.
Burada. Bak.
Çok iyisin be.
<laughs> Yürü be Şefik. Güzel. Uhu.
Vay be, seri yaptık yalnız. Şimdi nazar değdiriyorum. El kaybetmedik daha.
Ay bak bak şimdi bak. Nasıl çıkacak.
Yapma bunu. Yapma bunu.
4-3. Dış.
<laughs>
<clears throat> Abi kapıya cama dikkat ne olur.
Tamam.
Twitch.
Report of Entrance'ı seçtim ben.
Termit alacak mısınız?
Thermite.
Eş alıyorum ben, hadi termite al.
Aldım. Ha yok, siz almak istiyorsanız şey aldım.
Ya alan
Tamam.
Fuse aldım.
kimse alsın abi. Aynen.
Fuse aldım abi. Fuse kill istiyorum.
Thatcher'ımız yok. Hadi bakalım.
Olmasın ya. Biz her türlü gireriz bu oğlum.
Oldum be. Thatcher oldum. Hiç seçmediğim bir adam.
Ben de hiç seçmedim ya. Bir dahaki oyunumuzda ben bir de Thatcher alayım.
O kadar seçmemişim ki pompalı var elinde abi. Hiç kullanmadığım <laughs> acemisiyim.
Harbi mi? O derece. Deneme tahtası oldu Thatcher pek.
Dur. Evet.
Thatcher'ı ben de hiç kullanmadım. Bende de hiç ekipmanı yok.
Şey. Alt taraf.
Yine mi?
Aha. Savunamadılar ya arkadaşlar.
Beceremiyorsan bırak arkadaşım.
Castle'lar.
Dedik yapmayın dedik bak.
Çok havalanmayalım, savunabilirler. Dur Mete. Bulmayalım ya.
Ben drone'umu yukarıda bırakacağım abi.
Heh. Şunları bir izle yalnız. Üst katı kapatmadılar sanırım yine bunlar.
Ah be, yetişmedi.
Kapıya şey koymuş.
Rook var.
Aha, aynen. Mete üste çıksana bir.
Bak Rook geliyor. Aa!
Kapkan üstte.
Kaybetme kendini, kaybetme.
Aha.
Ölme ölme, sakın ölme ha.
Hah.
Saklan abi burada.
Şefik abi drone'uyla olimpiyatlara katılacak yakında.
<laughs> Evet. Güzel yere girdi ya.
Tamam.
Orada niye şey alırız? Görüntü alırız.
Abi kapıya dikkat, kapıya dikkat.
Ben bir altına gireyim de şunun. Şimdi ben luggage hold'a bakayım abi. Biri var mı diye.
Hocam Castle var, Rook var, Kapkan var.
Abi kapıyı kapamamışlar.
Şu an Castle'ın dışında.
Kapıyı şu an biri kapadı. Yok, kapamadı abi. Beni vuramıyor şu anda.
Mete.
Heh.
Abi içeri.
Tamam.
Bakayım be.
Abi şu kapkan yukarıda olabilir herhalde. Bir dakika ben bakacağım.
Abi içerisi boş.
Hemen ben çıkıyorum, ben de drone'u. Mete burası boş.
Herakles kapkan yukarıda olabilir. Dikkat.
Boş abi, boş orası. Gir gir. Üst katta biri yoksa yani arkalamazlarsa. Orası boş.
Mete bizim burası da boş ya.
Abi kapkan nereye gitti ya?
Bekle ben yukarı çıkacağım zaten. Bekleyin.
Tamam.
Ha burası boş.
Aa Pulse burada lan. Pulse burada oğlum.
Herakles Puls merdivenlerde.
Nerede?
Puls merdivenlerde.
Sıkın oğlum, sıkın lan. Direkt sıkın içeri.
Ne demek içeri sıkın ya Mete?
Abi bak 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 bak.
Abi kapıdan sık, şuradan içeri sık. La sıksana kapıya.
O kapı patladı ki.
Abi, şey oğlum şey diyorum. Abi biz burada değiliz. Kendi kendime heyecan yaptım.
Ulan diyorum korktum var ya.
Diğer giriş.
Allah canını almasın.
Diğer girişte Pulse var abi.
İnanılmaz tırstım. Mete siz buradan zorlayın, ben üst kata çıkıyorum, tamam mı?
Diğer kapı girişinde. Nasıl mutlu olacaktım ya.
Daldım abi, ben de daldım.
Pulse benim olduğum yerde.
Burak geri sık abi.
Girsik de şu an nerede bilmiyorum ki. Bir işaretleyin.
Deliyorum burayı. Mete deliyorum burayı.
Del.
Delmeden önce bir drone'a bakayım abi.
Pulse'u işaretleyecek misin?
Odada biri var mı diye. Abi odada biri var, hemen şeyin arkasında bak. Sağda. Sağda abi.
Sağda sağa görmüyorum ama aç bakayım.
Şurada. Aldım.
Güzel.
Patlattım, aldım.
Mete.
Oh, üstü kırıldı oranın.
Aa kapana girdim. Şefik dur kaçıyorum ben. Kapan varmış hiç görmedim ya. Aa vurdum. Hiç bana bakma.
Aa, üst katta biri var. Üst katta kapkan var.
Şefik aynı odada Frost var. Ben dedim abi kapkan yukarıda diye ya.
Ah, aynı odada değil abi, daha ilerideymiş o.
Orada Herakles. Kapkan orada. Solda köşede sanırım.
O beni buradan göremez herhalde ya beni buradan.
Aynen sesi geliyor.
Dur bakayım.
Çıkıp vur istersen.
Mantıklı. Duymuştur ama onu.
Oh! Abi üst... Nereden vurdu?
Frost mu?
Ha, kapkan. Abi üstten vurmuş abi. Oranın üstü delik. Üst katta adam.
En üst katta.
Tabloların olduğu odanın üst katında adam.
Ora nere ya?
Pulse'u vurdum düştüm.
Ora nere arkadaş? Kapkan bizi çok üzdü ya.
Herakles Pulse'u vurdum düştüm. Ön taraftayım.
Anlatabildim değil mi odayı?
Gelme beni aldı.
Ah.
Tamam. Hadi bakalım.
Hadi bakalım Herakles.
Evet.
Castle var, pompalısı var.
Şefik.
Öndeki merdivenlerde.
<laughs> Gözler Şefik'te.
Şefik. <laughs> Gözler Şefik'te şu an. O laftan sonra.
Bir dakika. Hadi Herakles.
Hep yapacaktın, yanlış yaptın ya. Atla aşağı, yapacak bir şey yok.
Abi ben oranın açık olduğunu hiç düşünemedim var ya üst katın.
Aa orada orada. Solunda. Herakles'i söylesenize o. Aşağıda solda hemen.
Aşağıda soldaymış.
Herakles
Deliğin hemen solunda. Of. Abi
Neyse.
İyi düşündü.
bu Muza işte. Muza şey kapkan.
Ha o beni de bu tam öldü.
Ace mi yaptı bu?
Yok sanırım hayır.
yok, ben ona gitmedim.
Allah Allah.
Bu roundu kaybetmenin tüm sorumluluğunu üstüme alıyorum. <laughs>
<laughs> Yok canım, olur mu öyle şey?
Yok abi yok.
Hepimiz oynadık. Hepimiz oynayamadık daha doğrusu.
Yani ben dedim. Nazarım değer dedim.
Neyse nazar çıktı ya.
Meeting'i seçelim.
Nazar çıktı hocam boş verin.
Nazar çıktı evet. Boncuk çatladı.
Pam pam pam.
Şimdi...
Sanırız gençler, moral bozmak yok.
Yok canım.
<clears throat>
Bu kadar çok kazanırsa hile derler. O yüzden arada vermek lazım.
Tabii canım.
Tabii ya ama.
5, 4, 3.
<clears throat>
Seçtim. Uzun süren kararsızlığımın sonunda. Kalp atışlarını.
Pulse'u seviyorsun sen.
Ben son bir haftadır sardım. Yani insanların kalbini dinlemeyi, o şeyi seviyorum. O duygusal bağı.
Yürü be.
O duygusal bağı.
Dertlerini dinliyorum diyorsun.
Yani insanlara kalpten bağlanmayı seviyorum.
İçliklerinizi unutmayın.
Bir drone aldım.
Ben iki elektriğimi de bu duvara vereceğim. Üçüncüyü nereye vereyim bilmiyorum. Belki kapıya kalkan koyarsanız oraya verebilirim.
Şimdi şuraya bir tel koysam mı?
Aa, çok özür dilerim Şefik.
Oldu mu? Bak geliyorum. Kafanı kıracağım.
Eyvah.
Bana da sıksana be.
Gel buraya.
Eksi 15'lik bana da sık.
Oğlum durun, sıkmayın birbirinize.
Abi şu an 30 kaldım abi.
Şefik abi. Kımıldama. Şefik abi kımıldama.
Oha nasıl 30 kaldın lan? 10, eksi 10 gözüküyor.
Aman. <laughs> Abi kımıldamayayım dedim, mikrofona vurdum <laughs> yalnız burada. Nasıl bir stres oldu bende, dur. Ha.
Abi cama dikkat, cama dikkat, cama dikkat, tamam.
Drone'u vurdum, drone'u vurdum.
Allah Allah Allah.
Şefik'e sekti ya.
Cama dikkat, cama dikkat.
Yan yana kaldık.
Kurşun.
Kapattım.
Orayı kapatsak mantıklı mı kapatmak? Abi orayı bence bir iki diş. Tamam, harika. Oy.
Buraya elektrik vermişsiniz.
Şimdi dikkat et.
Kapkan koyamayız.
Drone geliyor. Üst kata drone var. Drone içeri girmedi, gir.
Girmedi. Aa girdi. Drone içeri girdi.
Aldım.
Çok iyi.
Kalkan var abi burada. Kalkan var.
Eş gitti.
Şefik dikkat et bu kapıya. Sanki öbür tarafında birisi var.
Şuradan.
Sanki öbür tarafında birisi var. Öbür tarafında birisi var.
Nereye abi işaretlesenize be.
Abi, abi benim.
Burada, orada birisi var. Mete, Şefik orada arkanda biri var.
Abi aşağıdan da geliyor. Çok şeyde kaldım ya. Dur bakayım. Var var var.
Tamam.
İşaretliyorum bak. Geri gitti.
Tamam, elleme elleme.
Geri gitti. Geri gitti.
Biri flash salladı. Herakles mi çatışıyor orada?
Bir tane de aşağıda var. Öldüm.
Oo.
Oha!
Oha! Patlayıcıdan ama canın azdı abi.
Nereye koymuş patlayıcıyı?
Kapıya kurmuş abi o.
Kapı kırıldı. Tepemizdeki yerden geliyorlar Burak. Merdivenden iniyor.
Tüh ya. Adam 50 damage vurmuş bana. Biri de merdivenden çıkacak Eren.
Buraya ben bakıyorum, oraya sen bak.
Çıkıyor, haber ver.
Tamam Eren.
Kameradan baksana bir. C4 atacağım çünkü.
Tamam bakıyorum bakıyorum. Ondayım.
Kameranın tepesine gelince haber ver.
Eren Şefik'i yandı.
Orayı kim tarıyor?
Eren mi dedim ya? Eray
Kapıya
Aynen.
pardon.
cebine gelince haber ver abi.
Bakıyorum daha hiç göstermedi.
Burak, bu tarafa ben bakıyorum. Diğer tarafa sen bak.
Göstermedi.
Abi şurada adamlar şurada.
Çıktı. Şimdi gösterdi gösterdi. Bir şey attı. Flashlar bir şeyler atıyor. Yağdırdı. Çıktı çıktı geliyor geldi geldi.
Sileci aldım. Sileci aldım.
Ah.
Yok artık ya.
Nasıl aldı ya? Tamam. Biri ön kapı ön taraftan geliyor arkadaşlar.
Of. Ama neden C4'te uçlamadı havaya onu anlamadım.
Dikkat edin. Bir şey attı. Evet ama gelmemiş daha.
Burada burada. Burak iyi bak kapıya. İyi bak kapıya geliyor.
Abi bembeyazım.
Kapının ağzında.
Bembeyazım.
Kapının ağzında. Kapının ağzında. Geri gitti. Öbür tarafa gitti. Öbür tarafına gitti.
Sola mı sağa mı?
Arkanızda. Bir tanesi arkanızda, bir tanesi de şeyde.
Evet arkanızda.
Bir tanesi de Mete tam arkandaki şeyde. Merdivende yani.
İşaretledim.
Drone'u girdi, drone'u girdi Adi'nin.
Kapıya geliyor. Kalkan kapıya geliyor.
Kapıya geliyor.
Kalkan kapıya geliyor.
Burak kalkandı. Arkasını döndü aslında şu an. Arkası dönük aslında şu an. Burak kapıda arkası dönük şu an.
Evet, evet, evet. Geçti. Soldaydı, solda. Ah, sağdan tarıyor. Sola geç biraz, sola sola. Mete sola geç biraz. Ah.
Ah! Ah!
Ah.
Ya sola geçemedim ya. Abi Twitch'i nasıl vuramadım ya?
Tamam. Senin yerin iyi aslında şu an. Biri arkanda giremez.
Burak diğeri arkanda abi. Sol taraftan kendini gösterme yeterli.
Twitch arkanda Burak.
Sol taraftan kendini gösterme yeter.
Evet.
Twitch elektrik ama senin elektriğini bozamazlar abi.
Çarpıldı.
Hiçbir şeyleri kalmadı. Elektriğini bozamazlar.
Adam çarpılıp duruyor.
<laughs> Aynen benim elektriği alıp duruyor.
Soldan giremiyor değil mi? Patlatsa bile.
Giremez.
Yok yok abi giremez.
Tamam.
Burak'ı da
Değil mi?
Umarım göremez.
göremez. Yok yok göremez, imkanı yok.
Orada kalkan var mı önünde?
Burak flash yedin. Çok iyisin.
Hah, yemedi.
Flash da bitti galiba.
Orada kalkan var değil mi? Üstüne atlaması lazım.
Ha kalkan var. Üzerine atlaması lazım.
Aha üstüne atlayacak, onda da elektriğe çarpacak.
Oo tamam.
Burak eğil, eğil duvara bak.
Flash.
Gir. Bak abi.
Tamam. Hah.
Atladı. Çok iyisin, bekle.
Bir.
Tamam şu bir. Tamam diğeri de gidecek. Aynı şekilde diğeri de gidiyor.
Yalnız yerini biliyor. Yerini biliyor.
Abi elektrik yiyecek ki.
Yerini biliyor ama. Aynen.
Elektrik yiyecek, sıkamaz yani istese de. Çok iyi oldu ya orası.
Hadi bakalım.
Aha bak bak bak.
Aha alıyor elektriği.
Oo. YS bile atlayamıyor mu? Yiyerek atlayabiliyor değil mi?
Atlar da bayağı can götürüyor abi.
Atlar atlar atlar. Atlarken de yiyor elektriği.
Şu an isyan abi tarıyor şu anda.
Bak sıkıyor, kalkanı sıkıyor.
İsyan taraması o.
<laughs> Allah kahretsin bizi. Aslında şu karşıdan deneyebilir. Niye denemiyor tahtadan?
Bence fark etmedi orayı.
Bak merdivenin karşısından tarayabilir içeriği.
Bence fark etmedi abi.
Dur.
Yazayım mı alttan? <laughs>
Aa, elektrik atladı.
Aha. Yürü be.
İşte busun be.
Vay be işte bu.
Helal çocuklar. Ama Şefik'in dediğini yapsa alabilirdi ha.
İçimizdeki hain.
<laughs> İçimizdeki İrlandalı.
Yine zafer. Yine zafer.
Abi iyi ki oraya elektrik vermişim ha.
Ha, vallahi çok iyi oldu orası.
Evet.
Çok sevdim kendimi.
Akünü sevsinler.
Akü, akü hakikaten vardı akü.
Aküne kurban.
O Gold 3.
Oo, Eray Gold 3.
<gasps>
Durdurulamıyor.
Aman ya Rabbi. Silver
Aman Allah'ım.
Bu arada ben de bir challenge'ımı yapmışım.
4.
Güzel.
Çok iyi.
Devam.
Çok çok iyi.
Tuzak var.
Değil.
Kapkan var.
GamerRocko.
Uzak var ha.
Yok tuzağı gördüm.
Bu ne lan?
<laughs>
Durun abi.
Abi üstten geldi, üstten geldi.
Üstten geldi.
Şefik abi koş vur bence. Evet.